Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Muhterem kardeşlerim, inşallah İbrahim Efendi Hazretleri'nin birkaç menkıbesini, menkıbesini anlatmaya devam ediyoruz. Bakınız, bir akşam İbrahim Efendi'ye misafir olanlar anlatıyorlar. Onun gece namazını ve uyumasını şöyle anlatıyorlar. Bizzat şahit olmuşlar. İbrahim Efendi Hazretleri gece namazı kılarken onlar da oturuyorlar yataklarında. Öyle bir namaz görmedik diyorlar. Tekbir alış. Allahu Ekber. Kalkarken Allahu Ekber. Sanki diyor ev titriyor. Biz de korktuk diyorlar. Allahu Ekber. Demek ki diyor Allah dostlarının tekbirleri, namazları farklıymış. Namazı bitirdi ve yatağına geçti diyor. Yatağına geçiyor. Bir beş dakika uyudu uyumadı. Sanki biri seslendi. Buyurun efendim, tabi ses duymuyorlar misafirler. Buyurun efendim, buyurun efendim, benim efendim, gelin efendim. Sanki geldi birileri diyor. Sorulan sorulan hepsine cevap verdi. Şu kadar dervişimiz var, işte şunları şunları anlatıyor tarikatın durumunu. Güle güle efendim, güle güle efendim gönderdi diyor. Biz kimseyi görmedik, duymadık. İbrahim Efendi'den doğru anlıyoruz. Beş dakika daha uzandı diyor. Tekrar buyurun efendim, evet efendim, benim efendim. Bir grup daha. Sabah ezanına kadar diyor. Uzandı uzanmadı bir grup daha. Onları selavat diyor, uzanıyor. Buyurun efendim, evet efendim. Sabah ezanına kadar. Hiç kimse yatmamış. Kim yatacak, uyuyacak onun yanında. Sabahleyin dervişlerin annelerine sormuşlar eşine. Anneciğim, bu ne hal? Diyor ki bunun her gecesi böyle. İşte Allah dostlarının gece hayatı. Cenab-ı Allah şefaatlerine erdirsin. Kutupluk makamı kolay değil. Üçler, yediler, kırklar maneviyat orduları onun ziyaretine gelirler. Ondan bilgi alırlar.
Yine bir gün İbrahim Efendi Hazretleri dervişleriyle bir yerdeyken geceleri yatmadığı için uyukluyor oturduğu yerde. Dervişan da biliyorlar uyumadığını geceleri. Sessiz olun demişler birbirlerine. İbrahim Efendi Hazretleri bir müddet sonra uyandığında diyor ki, kardeşlerim, bizim bu akşam bir sohbet yapmamız gerekiyor. Tamam efendim diyor, nasıl isterseniz. Müsait bir evde toplanıyorlar. Her zaman bir yere oturup sohbet veren İbrahim Efendi o akşam tahiyyatta oturur gibi yere oturuyor. Kısık bir sesle, terlemiş bir halde çok derin konular işliyor. Öyle bir sohbet veriyor ki şimdiye kadar hiç konuşmadığı, buyurmadığı sözler, derin manalar veriyor. Manevi bir sohbet, herkes etkileniyor. Onu hali, o halinden herkes etkileniyor. Herkeste bir tevazu, bir sükunet oluşuyor. Yarısı gün sormuşlar, efendim bu akşam ne oldu böyle? Nasıl bir sohbetti, ne haldi? Buyuruyor ki, kardeşim, dün kendimden geçtiğimde Seyyid Abdülkadir Gilani Hazretleri'nin ruhaniyeti geldi yanımıza. Yanında Mevlana Hazretleri ve Muhittin Arabi Hazretleri Kaddesallahu aleyhi ve sellem vardı. Dediler ki, İbrahim Efendi bir sohbet yaparsanız bu akşam biz de katılmak istiyoruz. Üç de diyor tam karşımda kapının üzerindeydiler. Çok heybetliydiler. Özellikle Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri çok heybetliydi. İşte İbrahim Efendi'nin manevi hayatı. Bakınız, İbrahim Efendi Hazretleri'nin zamanında iki arkadaş, avcı olan iki arkadaş devamlı ava giderlermiş. Birisi diğerini öldürmeye karar veriyor. Cenab-ı Allah şeytana fırsat vermesi. Gençlik hali öyle bir, bir nedenden dolayı niyetine koyuyor. Ve o sabahta kazaya getirip onu öldürecek. Akşamdan plan ve programını yapıyor. Sabaha karşı erkenden silahıyla arkadaşının evine gidip oradan ava gidecekler. Evinden çıktığında unuttuğu bir şey vardı. O beldede yaşayan bir kutb-i cihan vardı.
Bak bir söz vardır bakınız. Diyor ki Allah dostlarının yanında kalbinizi muhafaza ediniz. Alimlerin yanında dilinizi muhafaza ediniz. Rezil olmamak için. O kişi erkenden evinden çıktığında İbrahim Efendi Hazretleri zaten onu bekliyormuş. Onun yoluna çıkıyor. Onu görür görmez zaten anlıyor durumu. Diyor ki İbrahim Efendi Hazretleri ona, kardeşim vazgeç bu sevdadan diyor. Vazgeç. Elini kana bulama. Git evine diyor. Yanlış yapıyorsun. O kalbindekini unut diyor. Tamam efendim diyor ve vazgeçiyor. İşte İbrahim Efendi Hazretlerinin yaşadığı beldeye olan faydaları, menkıbeleri çok fazladır. İnşallah biz kısa tutmaya çalışıyoruz. İbrahim Efendi Hazretleri'nin menkıbelerini anlatmaya devam edeceğiz. Cenab-ı Allah bizleri takip ettiğiniz için hepinizden razı olsun. Bu menkıbelerini, kerametlerini siz de dostlarınıza anlatırsanız bu zatı daha iyi anlamış olurlar. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. O zatın şefaatine ve himmetine ermeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.